Edirne Valiliği, Edirne Belediyesi ve Trakya Üniversitesi işbirliğinde Edirne Kırmızısı Hasat Günü etkinlikleri düzenlendi. Etkinliğe Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencanak'ın, Edirne Vali Yardımcısı Turgut Subaşı, Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Tan, Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Adnan Tülek, kurum müdürleri, STK temsilcileri, vatandaşlar ve öğrenciler katılım gösterdi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlik konuşmaların yapılmasıyla devam etti. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Adnan Türek, Edirne Kırmızısı Osmanlı İmparatorluğu mirasıdır dedi. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Edirne Kırmızısı kök boya hasadı ve boyama etkinlikleri programına katılımınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü bünyesindeki tıbbi aromatik ve boya bitkileri bahçesinde sizleri misafir ettiğimiz için mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu yıl enstitümüzün kuruluşunun 100. yılındayız. Enstitümüz 1924 yılında kurulmuş olup o tarihten bu yana hizmet vermektedir. Enstitümüzün kuruluşunun 100. yılında bu yıl yine ikinci tarla günümüzü düzenliyoruz burada. Edirne Kırmızısı ile ilgili. Geçen ay içerisinde de yine çeltikte, çeltik tarla günü sizlerle hep beraber düzenlemiştik. Enstitümüzün çalışma konularından bir tanesi de tıbbi aromatik ve boya bitkileridir. Bulunduğumuz alanda tek yıllık ve çok yıllık olmak üzere 60 civarında bitki bulunmaktadır. Bu boya bitkilerinden en önemlilerinden bir tanesi de Edirne kırmızısının rengi edildi Edirne kırmızısı renginin elde edildiği Rubia yani kök boya bitkisidir. Edirne kırmızısı kök boya bitkisinden elde edilen doğal bir boyadır ve Osmanlı İmparatorluk mirasıdır. İlk kez 15. yüzyılda Edirne kari ustalarının kullanmaya başladığı Edirne kırmızısı çok zahmetli boyama sürecini işlemesi ve sırrını çözene yüksek miktarda ödüllerin verildiği bir renk olarak tarihte yerini almıştır. Kök boyanın boyacılıkta kullanılan kökleri 3-4 yıllık gelişme süresini tamamlamış olan kök kısımlarıdır. Çok yıllık bir bitkidir. Kök boya bitkisinin gövdesi yine biraz sonra arazide de göreceksiniz. Kısaca bahsedersek köşeli tüylü bir yeşil aksama sahiptir. Ensi olarak amacımız çalıştığımız bu ürün gruplarında model olarak görev almak ve üreticilerimize teknik destek sağlamaktır. Edirne Tanıtım ve Turizm Derneği Başkanı Bülent Bacıoğlu da Edirne Kırmızısı'nın kırsal turizme büyük değer katacağını ifade etti. 1962 yılında kurulan Edirne'nin yüksek derece turizm potansiyelini fark eden Doktor Rahatıp Kazancıgil'in oluşturduğu Sivil Toplum Örgütü Edirne Tanıtım Turizm Derneği olarak birçok faaliyet yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Edirne Kırmızısı'nı fark etmemizle beraber bununla ilgili çalışmalardı çalıştaylar yaptık. Ulusal ve uluslararası e-postalar attık, yazışmalar yaptık. Uzmanlardan yardım istedik. Tabii bunları yaparken tek başımıza değildik. İlimizdeki ilimizdeki paydaş kurumlarımız Trakya Üniversitesi, Edirne Belediyesi'nden arkadaşlarımız, Edirne Valiliğinden, İl Kültür Turizm Müdürlüğünden işbirliği yaptığımız birçok kurum vardı. Bunlardan bir tanesi de Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü e tabii ki. Ee, şunu söyleyeceğim, Edirne'yi anlatmaya çalıştığımız zaman bir sivil toplum örgütü e, yöneticisi olarak e, şunu söylüyorum. Edirne bin metrelik bir ipek kumaş olduğunu düşünürsek biz bunun yüz metresini kullanabiliyoruz. Ama şehirdeki terziler olarak da bu yüz metreyi de maalesef elbise dikerken bir kısmı e, ziyan ediyoruz bu anlamda. Ama şehrimiz o kadar değerli bir şehir ki bu kara ağacın, Özellikle tarımsal potansiyeli biliyorsunuz geçmişte buradan İstanbul'a ve bütün Marmara bölgesine sebzeler, meyveler gidiyordu bu anlamda. Meriç'in alüminyumlarının alü e, buraya bereketli topraklar sunmasıyla beraber edine kırmızısının belki de bitkisel e, değerini, o rengin o cazibesini e, mutlaka yaratan e, faktörler olduğunu düşünüyorum bu anlamda. E bugün yapılan etkinliklere buna benzer etkinlikler, geçmişte yaptığımız çalıştaylar, işte Fransızca bilen arkadaşlar telaffuzumu <laughs> mazur görsün. Rujdu Adrenople diye geçen o meşhur kitap, Edirne'yi ön plana çıkaran kitabın getirtilmesi, üniversitemiz tarafından Türkçeye çevrilmesi vesaire sembolik olarak görülebilir şu anda. Ama inanıyorum ki belki de ileride buradaki tüm paydaşlarla beraber İleride kök boya atölyelerinin, bitkisel boyama atölyelerinin olduğu, Edirne Kırmızısı'nın gerçek renginin bulunduğu ve onunla ilgili ürünlerin mağazalarda, SEDİL'e noktalarında satıldığı ve turizme, kırsal turizme büyük katkı sunulduğu bir değer olacaktır. Edirne Kültür ve Turizm'in Müdürü Kemal Soytürk ise inanıyorum ki Edirne Kırmızısı ilimizin, ülkemizin, Avrupa'nın, Balkanların her tarafında yeniden yeşerecek dedi. Her şey biter Edirne bitmez diyen Süheyl Ünver'in sözüyle az önce buraya gelirken de yeni bir şey daha öğrendim. Edirne yaklaşık bir asır Osmanlı'ya payitahtlık yapıyor. Trakların, Romanların, Bizansların, Osmanlıların ve nihayetinde Mimar Kemalettin'in önemli eserlerinin bulunduğu Karaağaç bölgesindeyiz. Bugün burada Edirne kırmızısını doğduğu topraklarda tekrar yeşertmeye çalışıyoruz. Ekrem Canalp valimizin döneminde başlattığımız Diyarbakır Tarımsal Araştırmadan bitkisini getirdiğimiz günden bugüne değin Trakya Tarımsal Araştırma Müdürlüğü ve Edirne Belediyesi, Edirne Tanıtım Turizm Derneği ile birlikte Edirne kırmızısını büyütmeye devam ediyoruz. Bugün daha kalabalıktık, o gün daha azdık ama Edirne hakikaten ne yaparsak az. Edirne Kırmızısı inanıyorum ki şehrimizin, ülkemizin, Avrupa'nın, Balkanların her tarafında yeniden yeşerecektir. Ben gelirken Ceren Kitap e, evinde e, Sabriye Hocamızın yazdığı Edirne Kırmızısı'nı da gördüm. Hakikaten kent kültürümüze ciddi anlamda bütün paydaşlarımıza katkı sunmaya devam ediyoruz. Çok çalışmamız gerekiyor. Bülent Bey'in ifade ettiği gibi hakikaten şehrimiz her gün ne yaparsak az 24 saat bile yetmiyor. Ben bu etkinlikte de bütün paydaşlarla uyum içerisinde, işbirliği içerisinde şehrimiz Edirne için kadim şehir için, şehirlerin el yazması Edirne için durmak yok, çalışmaya devam. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Tanda, Trakya Üniversitesi olarak 2017 yılından beri Edirne Kırmızısı'nın şehrin ekonomisine, kültürüne, ticaretine dahil edilmesi için yoğun çalışmalar yürütüyoruz ifadelerini kullandı. Öyle bir rengin peşindeyiz ki, yüzyıllardır Avrupa'yı koşturmuş bir renk bu. Türklerin insanlığa hediye etmiş olduğu Türk kırmızısı olarak bilinen muhteşem tuğla kırmızısı bir renk. 17. yüzyılın ikinci yarısından sonra Edirneli ustaların bu rengi daha parlak üretmesiyle birlikte bütün Avrupa'da Edirne kırmızısı olarak anılmaya başlanmış. Uğruna kitaplar yazılmış, romanlar yazılmış, casusluk hikayeleri yaşanmış olan bir renk. Ama maalesef bildiğiniz gibi 19. yüzyıla geldiğimiz zaman sentetik boyaların kullanılması ile birlikte diğer bütün doğal boyamalarla birlikte çöp boya ve Edirne kırmızısı rengi de tarihin tozlu sayfalarında kaybolmaya başlamış. Ancak ne var ki insanlar 20. yüzyıla geldiği zaman bu doğal boyaların kıymetini yeniden fark ettiler ve yeniden canlandırma çalışmaları başladı. Bu çerçevede şehrimizde de son yıllarda umut verici çalışmalar gerçekleştiriliyor. Trakya Üniversitesi olarak 2017 yılından beri Edirne Kırmızısı'nın ayağa kaldırılması için, şehrin kültürüne katılması için, ekonomisine, ticaretine dahil edilmesi için yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da Edirne Kırmızısı'nın şehrin marka değeri açısından çok önemli olduğunu söyledi. Az önce dernek başkanımız çok önemli bir şey söyledi. Gerçekten şehrimizde bizler e, hem Edirne Kırmızısı'nın tanıtımı için hem de diğer yapacaklarımız tüm işte işlerde çok hassas, özenli davranmak durumundayız. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben Edirne'de doğdum, büyüdüm. Üniversite yaşamım dışında da Edirne'den hiç ayrılmadım. Bile isteye bu şehirde yaşadım. Ama bu göreve geldikten sonra da şunu gördüm. Özellikle şehrimizi yurt içinde, yurt dışında temsil ederken Edirne dediğimizde insanların gözünün içindeki ışık, duydukları heyecan, bu şehrin aslında Bizlerin bildiğinden çok daha fazla kıymetli olduğunu bize hissettiriyor. En azından bana hissettiriyor ve şehrimle gurur duyuyorum. Yapacak çok işimiz var. Edirne Kırmızısı da şehrimizin marka değeri açısından çok önemli. Bugüne kadar bununla ilgili çok ciddi bir mesai sarf edildi. Görüyorum kurumlar, kuruluşlar, Edirne Belediyesi, kendi mesai arkadaşlarım, sivil toplum örgütleri. Biz de bunun bir paydaşı olmaktan gurur ve mutluluk duyuyoruz. Bundan sonraki süreçte de daha heyecanlı bir şekilde, daha farklı projelerle e, bu işin paydaşı olmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda Edirne Kırmızısı belki de dünyada ilk ve tek bir şehrin bir renkle anılıyor olması çok kıymetli. Üstelik de bu rengin böyle değerli bir hikayesi olması çok kıymetli. O yüzden ben Edirne Belediye Başkanı olarak bu konuda yapılacak bir bütün çalışmaların hem paydaşı olmak hem de geliştirmek için ekip arkadaşlarımla beraber sonsuz bir çalışma içerisinde olacağımızın sözünü veriyorum. Aynı zamanda şehrimiz e, tarım şehri olması sebebiyle bize güzel bir adım attık. Önce tarım müdürlüğümüzü kurduk. Çok kıymetli müdürümüzü ekip arkadaşlarıyla güçlendirdik. Daha sonra da tarım komisyonumuzu kurduk. Ekiplerimiz bu anlamda hem komisyonumuz hem müdürlüğümüz etkin bir şekilde çalışarak Edirne'de tarımla ilgili yapılacak her işin hem paydaşı olmak hem geliştirmek hem yeni alanlar yaratmak için mücadele içinde olacağız. Buradan da arkadaşlarıma tekrar çalışmaları için teşekkür ediyorum. Adnan Bey'e çok teşekkür ediyorum bu güzel hazırlıkları için. Bugün burada olmak günümüzü güzelleştiren, öğrencilerle birlikte olmak günümüzü güzelleştiren bir durum. O yüzden ben de aranızda olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Emeği geçen herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun. Edirne Vali Yardımcısı Turgut Subaşı ise Edirne Kırmızısı çalışmalarında emeği geçen herkese teşekkür etti. Ben de şunu ifade edeyim. Bir güzel sözümüz vardır. Mutluluklar paylaşıldıkça artar, acılar paylaşıldıkça azalır. Eğer bir başarı varsa, bir güzellik varsa toplum olarak onu paylaşma gibi güzel bir gelenek ve ananelerimiz vardır. Burada ben e, bir aydır bu göreve başladığımda ikinci araç ikinci etkinliğine katılıyorum. Burada iki üç kurumumuzun birlikte çalışmasını görüyoruz. Hem araştırma enstitümüz, hem üniversitemiz, belediyemiz ve diğer kurum ve kuruluşlar bu çalışmaya özellikle katkı sunuyorlar. Emeği geçenlere Edirne Valimiz adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsini kutluyorum. Etkinlik kapsamında kök bitkiden elde edilen Edirne kırmızısı rengiyle kumaş ve iplik boyaması yapıldı. Önlerine. Kullan kazanlarda hazırlanan boyalara kumaşlar batırıldı. Bir süre kazanın içerisinde boyayla kaynatılan kumaşlar Edirne kırmızısı rengine boyandı. Kumaş boyama etkinliğinin ardından enstitü bahçesinde yetiştirilen ve Edirne kırmızısına rengini veren Rubia tinctorium bitkisi asıl yapıldı.